Bugün size kurnaz ve zeki bir kurdun yaşadığı inanılmaz ve dokunaklı bir hikayeden bahsedeceğiz. Bu ilginç hikayeye eminiz ki siz de kayıtsız kalmayacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyip neler hissettiğinizi bizimle yorumlar kısmından lütfen paylaşın. 19. yüzyılın sonlarında Meksika'nın kuzeyinde büyük gri renkli ismi Lobo olan bir kurt yaşamaktaymış. Diğer kurtlara liderlik yapan Lobo bölgenin kralı olarak kabul ediliyormuş. Sürüdeki diğer hayvanlara saldıran Lobo ve arkadaşları özellikle çobanların korkulu rüyası haline gelmiştir. Lobo ve diğer kurtlar her gün inek, koyun veya keçi sürülerinden birkaç tanesini yakalıyorlarmış. Bir günse Lobo bir koyun sürüsünden tam 250 tane koyunu kaçırmış. Çobanlar günlerce koyunlarını bulmaya çalışmışlar. Ancak buldukları tek şey koyunların cansız bedenleri olmuştur. Lobo ve diğer hırçın kurtların saldırılarından bıkan çobanlar Lobo'yu yakalayan kişiye ödül vereceklerini açıklamışlar. Bunun üzerine bölgede yaşayan kişiler Lobo'yu yakalamak için çeşitli yollara başvurmuş. Birçoğu Lobo'nun yemesi için zehirli et parçalarını ormana bırakmış. Ertesi gün gittiklerinde ise Lobo'nun etin sadece zehirsiz kısmını yediğini fark etmişler. Lobo bir türlü yakalanamayınca bu sefer de ödül yükselmiş. Lobo'yu yakalayan kişiye $1000 para verileceği duyurulmuş. Ödülü duyan çok sayıda avcı resmen bölgeye akın etmiş. Teksaslı bir avcı yanında İrlandalı kurt köpeklerini getirmiş ve çok sayıda kurdu vurmayı başarmış. Ama bu kurtların hiçbirisi Lobo değilmiş. Akıllı kurdu yakalayamadıkça daha çok hırslanan bu Teksaslı avcı bir gün sabah erkenden köpekleriyle beraber ormana doğru yürüyüşe çıkmış. Ama eli yine boş dönmüş. Hatta köpeklerinden birkaç tanesini kaybetmiş. Bunun üzerine avcı pes edip Teksas'a dönmüş. Tıpkı Teksaslı avcı gibi çok sayıda kişi de bölgeye gelmiş ama hepsi başarısız olup geri dönmüşler. Bunun üzerine bölge halkı ünlü kurt avcısı olan Ernest Serton Thompson'dan yardım almaya karar vermiş. Ernest, Lobo ve arkadaşlarını yakalamak için kendisine 2 hafta vermelerini istemiştir. Ancak bu süreç 3 aya uzamış. Ernest, kurdu yakalamak için farklı yöntemler ve tuzaklar denemiş ama hiçbirinde başarılı olamamış. Çünkü Lobo avcının hazırladığı tüm tuzakları önceden fark ediyor ve arkadaşlarının da tuzaklara düşmemesi için tuzakları görünür yapıyormuş. Zeki ve kurnaz olan Lobo ile uğraşmak hiç de kolay değilmiş. Daha sonra avcılar yerdeki izlerden Lobo'nun yanında sürekli birilerinin olduğunu anlamışlar. Lobo, Blanco adındaki beyaz bir dişi kurtla dolaşmaktaymış. Bunun üzerine avcılar Lobo'dan önce Blanco'yu avlamaya karar vermişler ve hemen işe koyulmuşlar. Bir gece Lobo'nun üzgün ulumasını duyan avcılar planlarının işe yaradığını sanmışlar. Ertesi gün tuzağa gittiklerinde ise bembeyaz dişi bir kurdun yattığını görmüşler. Blanco ise diğer kurtlardan yardım istemek için ulumaya başlamış.
Avcılarsa vakit kaybetmeden Blanco'yu etkisiz hale getirip atlarının birinin arkasına bağlayarak yerde sürmeye başlamışlar. Tüm gece Blanco'yu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapan Lobo acıyla tüm gün ulumaya devam etmiş. Blanco'ya daha fazla zarar vermeyen avcılar Lobo'yu yakalayabilmek için dişi kurdu kullanmaya devam etmiş. Lobo'nun kesinlikle Blanco'nun peşinden geleceğini iyi bilen avcılar yere Blanco'nun ayak izlerini ve tuzakları bırakmışlar. Birkaç gün tuzaklardan kurtulan Lobo maalesef bir gün tuzaklara yakalanmış. Lobo'yu ele veren Blanco'ya olan aşkıymış. Avcıları karşısında gören Lobo çılgına dönmüş ve yaralı olsa da onların elinden kurtulmaya çalışmış. Avcılarsa köyden yardım isteyerek zor da olsa Lobo'yu yakalayıp köye getirmeyi başarmışlar. Lobo'ya zarar vermeyen avcılar onu incelemeye almış. Lobo'nun vücudunda girdiği mücadelelerden kalma sayısız iz bulunmaktaymış. Lobo yakalandıktan sonra hiçbir şey yememiş ve içmemiş. Aynı şekilde diğer kurtlardan yardım istemek için de hiçbir mücadelede bulunmamıştır. Bir sabahsa avcılar Lobo'nun cansız bedeniyle karşılaşmışlar. Avcılardan biri Lobo'yu alıp Blanco'nun yanına götürmüş. Blanco ve Lobo'yu yan yana gören herkes bu duygusal manzara karşısında ağlamaya başlamıştır. O günden sonra Ernest avcılığı bırakmış. Hatta doğal hayatı korumak için kampanyalara bile katılmıştır. Lobo'nun hayatını kaybetmesinden sonra kendini hayatının sonuna kadar asla affetmeyen bu avcı, başta kurtlar olmak üzere diğer hayvanların avlanmasını önlemek için elinden geleni yapmıştır. Bir insanın hayatını değiştiren kurdun hikayesi burada bitmekte. Bu acıklı hikayeyle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından lütfen bize yazın. Hepsini okuyor olacağız.